Sevgili gençler, iki bin on altı yılında kurulan Uygulamalı Bilimler Fakültemizde Organik Tarım İşletmeciliği, Yönetim Bilişim Sistemleri, Acil Yardım Afet Yönetimi ve Gümrük İşletme bölümlerinde eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam etmektedir. Fakültemizde gastronomi ve mutfak sanatları, sosyal hizmet ve dijital oyun tasarımı bölümleri de açılmış olup, önümüzdeki eğitim öğretim döneminde öğrenci alınması planlanmaktadır. Baberti Külliyesi içerisinde bulunan fakültemiz, diğer fakültelerin de bulunduğu yirmi iki bin metrekare alana sahip bir binada yer almaktadır. Fakültemizin kullandığı elli kişilik bilgisayar laboratuvarı, üç yüz kişilik konferans salonu ve toplamda üç yüz kişilik beş derslik bulunmaktadır. Acil Yardım ve Afet Yönetimi bölümü, sağlık, fen, spor ve mühendislik bilimleri ile iç içe olan bir bölümdür. Ülkemizde ve dünyada son yıllarda çeşitli nedenlerle gerçekleşen doğal olaylar afet boyutuna ulaşmakta ve bu durum büyük zararlara yol açmaktadır. Bu yüzden ilk müdahalenin afet meydana gelmeden önce ve afetten sonraki yönetim çok önemli hale gelmiştir. Bu program acil yardım ve afet yönetimi konusunda dünyada gelişen teknolojiler, sistemler ve yönetim anlayışının gelişmesine ve ülkemizde yaygınlaşmasına katkı sağlayacaktır. Gümrük İşletme Bölümü öğrencilerine gümrük mevzuat ve uygulamaları, uluslararası ticaret, işletme, lojistik, ekonomi, hukuk, istatistik, finans, ödeme sistemleri ve muhasebe alanlarında eğitimler verilmektedir. Gümrük İşletme Bölümünden mezun olanların ana çalışma alanları gümrüklerdir. Eğer kamu sektörünü seçmek isterlerse Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak gümrüklerde görevlendirilebilirler. Bunun yanı sıra özel sektöre ait ithalat ve ihracat bürolarında çalışabilirler veya gümrük müşaviri olabilirler ve bu yolla da bağımsız çalışmayı seçebilirler. Organik Tarım İşletmeciliği bölümü öğrencilerine sadece organik tarım ve destek uygulamaları üzerine değil, aynı zamanda işletmecilikle ilgili üretim, pazarlama, muhasebe, finansman yönetim ve organizasyon ve stratejik yönetimle ilgili eğitim verilmektedir. Sürekliliği ve standartları olan organik tarım sektöründe gelişmiş teknolojilerden yararlanılarak üretim yapan işletmelerin çoğalması ile bu alanda eğitimli, nitelikli, yetişmiş eleman ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Organik Tarım İşletmeciliği bölümü mezunları organik tarım işletmelerinde, organik pazarlarda, organik üretime tohum, organik gübre, organik tarımsal mücadele gibi girdiler sağlayacak özel sektör kuruluşlarında, kontrol ve sertifikasyon kuruluşlarında, küçük ve orta ölçekli tarıma dayalı sanayilerde ve KOBİ'lerde, kamu sektöründe, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı ve bakanlığın ilgili birimlerinde ve araştırma enstitülerinde, belediyelerde çalışabilirler. Ayrıca kendi kuracakları organik tarımsal üretim ve pazarlama işletmelerinde yönetici olarak da çalışabilmektedirler.
Bunlara ek olarak üniversitemizde yüksek lisans ve doktora eğitimlerini alabilirler. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü, işletme ve bilişim konularını bünyesinde barındıran disiplinler arası bir alandır. Bilişim sistemlerindeki yenilikler hızla geliştiğinden içinde bulunduğumuz dijital çağda işletmelerin faaliyetlerinde başarılı olmaları, bilişim sistemleri ve bilişim teknolojilerinin etkili ve verimli kullanımına bağlıdır. Öğrencilerin farklı disiplinlerden aldıkları dersler, edindikleri bilgi ve deneyimler, sahip oldukları yetenekler doğrultusunda diledikleri bir alanda uzmanlaşabilme imkanı sunmaktadır. Yönetim bilişim sistemleri mezunları, bilişim ve yönetim alanındaki meslek dallarına yönelebilmekte ve mezunlar kariyerlerini bilişim yöneticileri olarak planlayabilmektedirler. Yönetim bilişim sistemleri mezunları almış oldukları eğitim doğrultusunda iş yaşamını kolaylaştırmaya yönelik bilişim işletmelerle bütünleştirerek yönetimin birkaç ihtiyaç duyduğu bilgiye etkili ve verimli bir şekilde ulaşması konusunda sorumluluk üstlenmektedirler. Geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler, fakültemiz bünyesinde birçok farklı alanda hizmet veren bölümler yer almaktadır. Çağın gereklerine ayak uyduran modern ve donanımlı altyapısı ile hem uygulamalı hem de teorik bilgiyi aktarmak için alanında uzman akademik kadromuzla sizleri bekliyoruz.